İsmim Kadir Hüseyin OKYAY. Denizli Acıpayam Darıveren Mahallesi'nde seracılıkla uğraşıyorum. Seramı ilk iki bin on dokuz yılında yaptım. üç degar bir tarafı, beş degar bir tarafı olmak üzere sekiz degar seram var. Devletimiz Allah razı olsun tarsim sigortasının yüzde ellisini kendi süspanse ediyor. Bu da bizim için çok önemli. Daha ucuz fiyata sigorta yaptırmış oluyoruz. Ama geri dönüşümü daha yüksek oluyor. iki bin yirmi bir yılında iki bin yirmi iki yılına geçiş süresinde Mart ayında şiddetli bir kar yağışı oldu. Bu kar yağışında Allah'tan sigorta yaptırmışız, tarsim sigortamızı. Seramın biri komple yıkıldı, biri de kısmi hasar gördü. Yıkıldıktan sonra telaşa kapılmadım çünkü benim tarsim sigortam vardı. Hemen yetkilileri aradım. Hızlı bir dönüş yaparak geldiler, incelediler ve yüzde yüz hasar tespit ettiler. Öbür seramı da kısmi olarak yüzde otuz civarında bir hasar tespit edildi. Ve incelemeler yapıldı, tutanaklar tutuldu ve geri dönüşüm çok hızlı şekilde oldu. Hesabıma bir müddet sonra param yattı. O gelen parayla seramı ayağa kaldırdım, tekrar yeniledim. Ee, hasar gören, az hasar gören seramı da tekrar tamirat yaptırdım. Gelen Tarsim'den param fazlasıyla yetti. Buradan sesleniyorum. O gün de arkadaşlara dedim. Bizim mahallede yaklaşık on beş tane sera var. yedi sekiz tanesi tar- tamamen seraları yıkıldı. Ama güvenceleri olmadığı için hep sıkıntı yaşadılar. Sadece tarsim sigortalı olan bendim. Ve onlar o gün yaptırmadıklarına o kadar pişman oldular ki kimisi serayı tekrar yapamadı. Yani orada bitirdi. Seracılık işi bitmiş oldu. Ama biz halen devam ediyoruz. Buradan tüm seracı arkadaşlara tavsiyem kesinlikle yarın ne olacağını bilmiyoruz. Bitkimiz de sıkıntı yaşayabilir. Dolu, fırtına, şiddetli kar, sel, yangın, her türlü felaket başımıza gelebilir. Ama arkamızda devletin güvencesi altında olan tarsim sigortamızı yaptırdığımız zaman bunları düşünmekten sadece işimizi yaparız. Bunlarla uğraşmayız. Buradan tekrar sesleniyorum. Herkes tarsim sigortalı olsun. Devlet güvencesi altında iyi bir sigorta, her zaman üreticinin yanında olan bir sigorta. Ben yeni sezonda, bu sezonda üretici arkadaşlara tekrar hayırlı, bereketli sezonlar diliyorum. Teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla.